Efendim hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde katlanır taşıma arabasının sağ tekeri kırılmış. Onun tamirini yapacağız. Efendim buyurun. Kırılan yer tam da bakın şu kısım tam da şuradan şöyle kırılmış şu bağlantısından. Pamuk Japon tekniği, olabilecek bütün köprü atma tekniği, eriterek üzerine parça gömme tekniğiyle falan bunu bir toparlamaya çalışacağız. Öncelikle bağlantısını, tekerlerini sökelim ve başlayalım arkadaşlar. Buyurun. Öncelikle malzemelerimizi kırığı kırığına yapıştırmakla işlemimize başlayalım arkadaşlar. Daha sonra diğer işlemlere geçeceğiz. Şimdi de köprü tekniğine geçeceğiz arkadaşlar. Köprü tekniği şöyle bir zımba telini ya da herhangi bir büktüğünüz teli iki parça üzerine karşıdan karşıya kırığın tam ortasına denk getirip bir havyayla eriterek plastiğin içine gömdüğümüz bir teknik. Bu teknik yapıştıracak olduğumuz alanı ne yapıyor? Birbirine karşıdan karşıya bağlayıp demirle desteklediğimiz bir çalışma. Daha öncesilerden uyguladığımız, yaptığımız, bol bol kullandığımız bir çalışma. Dolayısıyla yapıştırdık. Üstüne bunu attık. Daha sonra üstüne pamuk Japon tekniğini uygulayıp ondan sonra bırakacağız arkadaşlar. Efendim buyurun, hızlanalım.
Şimdi köprü tekniği bakın, kırık şuradan şurayaydı. Güzelce dıştan, içten bolca attım arkadaşlar. Bakın şurada da aynı tekniği aynı iç taraflarından kullandım. Şimdi de pamuk ve Japon tekniğine geçelim. Pamuğu üzerine koyacağız. Japonla ıslatacağız ve kurumasını bekleyeceğiz. Taş gibi olacak. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, bakın malzeme güzelce kurudu, kemik gibi oldu. Şimdi yüzünü şöyle zımparasını atalım, boyayalım. Ondan sonra işlemimizi bitirelim.
Evet arkadaşlar, sorunumuzu çözdük ve sistemimizi güzelce çalışır hale getirdik. Evet, bakın tamiratı, tadilatı da bu şekilde oldu ve güzelce çalışıyor ve yük çeker hale getirdik. Şimdi böyle imkanınız yoksa ve tamir etme şansınız da yoksa üretici firmadan eğer ya da ithalatçı firmadan şu parçanın yenisini isteme şansınız var. Bir sorun, eğer ellerinde yedek parça olarak da bulunduruyorlarsa sadece bu parçayı da ilgili firmadan iletişime kurup varsa ellerinde değiştirme alternatifinizin de olabileceğini unutmayın. Ben sormadım, araştırmadım ama olur diye düşünüyorum. Peki, Allah'a emanet olun, hoşça kalın.